Körlüktür. Dişi lider yönetir ve üst rütbeli dişiler onun istediklerini uygular. Statü doğuştan gelir ve ölene dek savunulur. Sürü düzeni her şeyin üzerindedir. İlkin statü sahipleri ürer, avlanır ve beslenir. Diğerleri artıklarla beslenmek için sürü arkadaşlarıyla kavga eder. Benekli sırtlanlar bütün memeliler arasında kendi türüne en kötü davrananlardır. Klan üyelerinin vücudu kendi türünün yol açtığı savaş yaralarıyla kaplıdır. Ama iyi tasarlanmış bu sert sistem klanı bir arada tutar ve üyelerini Afrika'nın en zorlu yırtıcıları haline getirir. Sırtlanlar hızlı olarak tasarlanmamıştır. Pençeleri kör sayılır ve gizlenme konusunda da iyi değillerdir. En büyük silahları ise kurnazlıktır. Bir topi ve öküz başlı antilop sürüsü ölümcül entrikaları için en uygun adaylardır. Yüzlerce hayvan sürünün dikkatini dağıtıyor. Avcı grup dağılıyor. Sırtlanlar birer birer sürünün içine doğru sızıyor. Sürüye ikinci bir kez bakmıyorlar bile. Rol yaparak sürüyü etrafta gezinmekte olan tehlikesiz yalnız sırtlanlar olduklarına inandırırlar. Topiler safları arasına sızan yırtıcılara tepki bile göstermiyor. Sırtlanlar pozisyon alınca zayıf hedefleri aramaya başlıyorlar. Topi hızlı ve çevik bir antiloptur. Ama önemli bir zayıflıkları vardır. Midelerinde mayalanmakta olan daha önce yedikleri otları sindirebilmek için sık sık dinlenmeleri gerekir. Otururken çok kolay birer hedefler. Lider dişi sırtlan uyumakta olan topilere yaklaşıyor. Yakınlarda destek ekibi var. Üst rütbeli dişileri yaklaşıyorlar.
Dişi lider kendini gösterip saldırıyor. Topi tehlikeyi bile algılayamadan yakalanıyor. En yakındaki müttefikler gizlendikleri yerden çıkıp yardıma koşuyor. Dişi lider mengene gibi çenesiyle avı tutuyor. İkinci bir sırtlan saklandığı yerden çıkıp saldırıyor. Birlikte çalışıp kaba kuvvet kullanarak antilopun karnını açıyorlar. Klanın kalanı da hiç vakit kaybetmeden avın yanına geldi. Önce büyük dişiler besleniyor. Düşük rütbeli sürü arkadaşları geri kalanlarla yetinmek zorunda. Yukarıda hızla toplanan bir grup var. Afrika'nın en uğursuz işaretlerinden biri. Afrika